Herkese merhaba. Bugün bir ürün tanıtımı ile karşınızdayım. Bu sefer piyano değil. Değişik bir enstrüman tanıtacağım. Yani dünya için değişik değil ama benim için değişik. Çünkü çok da çalmadığım bir enstrüman. Ukulele. Hemen konuya giriyorum. Direkt kutu açılımı yapacağım. Ukulelemiz sipariş ettiğimizde böyle bir kutu içerisinde geliyor. Hop, açıyoruz. İçerisinde bir sürü şey var. Şimdi tek tek onları tanıtacağım. Öncelikle bir tane ukulele metodu var. Buna bakacağız. Güzel bir metot. Ufak ama etkili bir metot. Bir tane böyle nota stickerları olan bir kağıdımız var. Akort düzenleyici var. Tuner. Bir tane ukuleleye takmak için omuz askımız var. Bir tane daha tuner var. İki tane. Tabii ki ukulelemiz var. Bunu birazdan açacağım ve ukulelenin kılıfı var. Kılıf bayağı sert bir kılıf. Ne kadar böyle anlaşılır bilmiyorum ama açarken de görürsünüz zaten. Bir sürü pena var. Üç tane pena var. Bir tane, heh, bir tane daha böyle bir pena var. Hatta pena tutacağı ile birlikte var. Bu benim en sevdiğim pena oldu. Çok tatlı. Bununla çalacağım. Bir de e, bunun adı neydi? Ya bu gitardaki burguları çeviren şey. Yani tel. Bunu yazmıştım bir dakika. <laughs> Bir tane de tel sarıcı. Hemen şimdi ukulelemizi açalım. Ukuleleye de bakalım. Sonra birazcık da ukulele hakkında bilgi vereceğim. Evet, ukulelemiz bu şekilde. Aa, kılıfı gösterecektim. Hemen kılıfı göstereyim. Kılıf şöyle, içi bayağı kalın. Normalde kılıflar genelde dandik olur, böyle ipincecik bir şey olarlar. Ama böyle değil. Tabii ki bu ürün Midex'in ürünü. Neden bunu aldım? Ukulele hakkında bilgim yoktu. Ee, ve en son Midex'in taşınabilir piyanosunu almıştım ve çok memnun kalmıştım. Hem fiyat performans açısından hem de ürünün kalitesi açısından çok memnunum. O yüzden dedim ki bence ukuleleyi de kötü yapmazlar. O yüzden <laughs> tamamen hislerime güvenerek, bir de markaya güvenerek bunu almış oldum. Bu soprano ukulele olarak geçiyor. Ukuleleler birazcık araştırdım. Alırken de araştırmıştım ama çok anlamamıştım. Şimdi size anlatmak için araştırdığımda daha iyi anladım aslında. Kötü bir seçim yapmamışım. E, dört çeşit ukulele var. En genel kullanılan dört çeşit. En küçükleri soprano ukulele. Diğerlerini tabii ki almadım ama sadece anlatacağım.
Ee, en küçükleri soprano ukulele. İkincisi konser boy ukulele dediğimiz ukulele. O da sopranodan bir tık daha büyük ukulele. Diğeri tenor. O da konser boydan büyük. Bir tane daha var bariton. O da tenor boydan büyük. Yani özetle aslında ukuleleler dörde ayrılıyor en genel popüler olanlar. Ve bu dörde ayrılmaları boylarına göre değişiyor. En temel özelliği. Tabii ki sadece tek özelliği boyları değil. E, enstrümanın boyu değiştikçe sesi de değişiyor. Örneğin soprano ukulele en tiz, yani en ince sese sahip ukulele. Bunun bir büyüğü konser boy, sopranodan bir tık daha sesi kalın. Tenor boyunda ondan kalın, öbüründe ondan kalın. Yani özetle ukulelelerin bariton boyu en büyük boy ve en kalın sese sahip olan, soprano da en küçük boy, en ince sese sahip olan. Ee, ukulele seçerken dikkat edeceğimiz şey o yüzden öncelikle boyu, bu boyun ne işe yaradığı. Şimdi e, boy sesi etkiliyor dedik. O yüzden aslında bizim sesimiz önemli seçerken. Yani ince bir sese sahipsek soprano ukulele, soprano boy ukulele bizim için uygun demektir. Bir tık kalın ses, konser boy, sonra tenor, sonra bariton geliyor. E, araştırdığım bir sitede şunu söylüyor. Soprano boy ve konser boy kadınlar için olan, tenor ve bariton da erkeklere önerilen ukuleleymiş. Evet, en popüler olan ukulele çeşidi soprano. Neden? Çünkü hepsinden biraz daha ucuz. <laughs> Yani lafı dolandırmayayım. En ucuz ukulele bu. Ukulelenin, ukulelenin boyu art, boyu büyüdükçe dolayısıyla fiyatı da artıyor. Yani e, aslında o üç saydığım ilk üç ukulele arasında çok büyük bir fark yok boy ve ses açısı olarak. Çünkü tel dizilimindeki notalar da aynı gidiyor. Ama bariton ukulelede artık nota sistemi de çok biraz değişiyor. Tel sistemi birazcık daha farklı. O yüzden soprano alıp başlayıp sonra konser ve tenor ukuleleye de geçebilirsiniz. Yani soprano alıp, alıp deneyebilirsiniz. Başka ne diyecektim? Hemen düşüneyim birazcık. Bir de şunu söylemeyi unuttum. Şimdi boylarına göre değişiyor ya bu ukuleleler. Dolayısıyla klavye bölümü, şu bölüm de değişiyor. Dolayısıyla perdeler değişiyor ve perdelerin sayısı artmış oluyor. Bu, bunu neden anlattım? Bu neden ne işimize yarayacak? Çünkü elimizin boyutuna bağlı. Büyük bir ele sahipsek soprano ukulelede parmaklarımız sığmayabilir. Benim elim çok büyük bir el olmadığı için bir şekilde sığıyor. Ama büyük ele sahip insanlar için bunu kullanmak zor olabilir geçişler açısından. O yüzden elimizin büyüklüğü de önemli.
Yani çok kısa özetleyeceksem <laughs> ucuz bir ukulele istiyorsak zaten soprano almalıyız. Ama onun haricinde sesimiz birazcık ince ise, yani ince bir sese sahipsek, birazcık değil mi, ince bir sese sahipsek yine soprano ukulele, elimiz küçükse yine soprano ukulele. Her şey biraz daha arttı, işte elimiz büyük, sesimiz bir tık daha kalın, konser ukulele, sonra daha kalın ses tenor, daha kalın ses baritona doğru gidiyor. Ben o yüzden hemen bir soprano aldım denemek için. Çalmadım da, sadece e, size denemek için sizle birlikte deneyeceğim. Bir tane de şarkı denedim. Tam şu an uygun bir dönem şarkısı. Onu çalacağım. Birazcık bakacağız. Şimdi bu akort cihazını gösterebilirim. Buraya takıyoruz. Böyle basıyoruz. Ve açılıyor. Ondan sonra tellere tek tek boş seslere basıp akortuna bakıyoruz. Ondan sonra bu burgulardan o akortu ayarlayabiliyoruz. Zor değil. Bununla ilgili bir sürü video var YouTube'da. Oradan bakıp kontrol edebiliriz. Bu akort cihazına da aslında çok büyük ihtiyacımız yok. Çünkü e, akort uygulamaları var. Oradan bakıp yine enstrümanımızı akort edebiliriz. Ama benim hiç akort cihazım olmamıştı. Küçükken gitara gidiyordum ve böyle gitar hocamın vardı, o yapıyordu, merak ediyorum. Daha büyüktü o zaman, bu kadar küçüğü yoktu. Ee, o yapıyordu, böyle ilgimi çekiyordu, bakıyordum, hiç almayı düşünmemiştim. Gitarı zor almıştık çünkü. O yüzden akort cihazımın olması, hem de iki tane akort cihazımın olması beni manasız mutlu etti. Şimdi gelelim ukulele metoduna. Burada ne anlatıyor? Burada genel, yani ukulelenin tarihini tabii ki anlatmıyor ama basit şekilde işte ukulele ne, ukulelenin modelleri, benim anlattığım işte o türler ne, işte buradaki boylarına göre ukuleleleri ayırmış, işte ukulelenin bölümlerini anlatmış, ukulele türlerinin açıklamalarını anlatmış, nasıl tutulur, yani çok temel şeyler var. Teller, telleri göstermiş, hangi tel hangi nota. Buna biraz hani müzik bilginiz yoksa çok az çalışmanız gerekecek. Parmakları göstermiş, numaraları ne. Ondan sonra asıl mesele şu, akorları göstermiş. Çok güzel. Şurada mesela komple akorlar var. Akorları anlatmış. Ya zor değil ukulele çalmak. Şimdi gün veremeyeceğim, şu kadar gününüzü alır demeyeceğim ama e, Bence iki günde bir şarkı öğrenebilirsiniz. Ha, burada bir de bu akorlarla yazılmış şarkılar var. Ukulele ile ilgili notalar Google'da bir sürü var. O yüzden hani böyle bir metoda da ihtiyacınız yok ama ben inceledim. Gayet güzel. Bunun böyle bir kutunun içinde olması da gayet güzel. O yüzden kutunun içindeki her şey çok yararlı. Şimdi ukulelenin e, askısını takacağım ve biraz sesine bakacağız. Önce buradan takıyoruz. <laughs> Allah'ım, bu kadar zor olamaz ya. Enstrümanı çalmaya iki gün dedim, askısını takmaya ayrı bir gün harcadım ya. Buraları saracağım ileri. <laughs> Tamam, heh, hallettim. Evet. Bunu da şunu azıcık daraltalım. Hop. Enstrümanı ilk günden düşürmeyeyim de. Evet. Hop, bunu da taktım. Ve ay, heyecanlı. Heh, böyle geçirdim. Küçük ya, rahat oldu ya bana. <laughs> Tam benlik enstrüman aslında. Şimdi nasıl yapsam biraz uzaklaşabilirim. Evet, böyle. Bir tık daha yukarıda tutabilirim. Böyle de tutabilirim. Gayet güzel oldu. Tırnağım olmadığı için pena kullanacağım. Bir sürü de pena var. Güzel. Ee, atladığım bir şey var mı? Yok. Şimdi mesela biraz akor basalım ve sesini duyalım. Evet, şimdi buradaki bazı akorları deneyeceğim. Tabii ki bu akorları deneyebilmem için ukulelemizin akortunun iyi olması lazım. Şimdi o çok sevdiğim akort cihazını kullanacağız. Bunu uzun uzadıya göstermeyeceğim çünkü <laughs> video bitmez. Böyle takıyoruz. Tamam, akort cihazımızı taktık. Sonra buradaki tuşa basıyoruz. Bastık, açıldı. Şimdi artık böyle kendime de çevirdim. Tellerle işim var. Buradaki teller tek tek böyle boş çektiğimizde, şöyle bastığımızda bir nota aslında. Ve bu notaların harflendirilmesi var. Ona çalışırsınız zaten. Bunun içerisinde de yazıyor. Üstteki nota G olarak geçiyor. G, C, E, A. Yani sol, do, mi, la olarak gidiyor. Yani ben bunu çektiğimde akort cihazımda G dörde denk gelecek. Zaten hani tek tek e, yani G'yi bulup yeşil yanmasını bekleyeceksiniz. Bastım. Oldu. Bunda G, C, E, A olarak tek tek buradan bakıp kontrol edeceğiz. Ben bunu daha demin akortlamıştım. Yani Allah'a emanet <laughs> akortladım tabii. <laughs> Ama yaklaştı. Kötü ses çıkmaz diye düşünüyorum. Ee, buradaki şimdi tek tek seslerine bakalım.
Tatlı. Bir de şöyle düz bir akortta bir şey var ama onunla şimdi uğraşamayız. Şimdi mesela şuna basınca buradaki akor şemasından şuna bastım. Bu do. Böyle basınca do majör akoru oluyor. Bu kadar basit, güzel enstrüman yani bir tuşla. <laughs> Şimdi ne yaptım? Şimdi yukarıdan bir tuşa basıyorum. Pardon. La minör oldu. Tabii hepsi böyle tekli değil. Ben şimdi kolay olduğu için tek olanlara bastım. Burada e, tellerin hangisinin üst hangisinin alt olduğunu bilmeniz lazım. Parmak numarasının yazması lazım. Burada sadece nokta şekilde belirtmiş ama internette yine hani hangi parmakla hangi noktaya basıp hangi akoru bulabileceğiniz gösteriliyor. Sonra biraz işi ilerlettikten sonra buradan da bu sayfayı yırtıp hop iki tane sayfa var zaten. Bunlara bakarak halledebilirsiniz. Akorları öğrendikten sonra da burada parçalar var. Bunlara da bakabilirsiniz. Google'a ukulele parçaları yazıp da bulabilirsiniz. Ee, aa, şimdi bir tane parça çıkardım. Onu çalacağım. <laughs> Bakalım. En azından bir şey çalmış olurum diye bunu çıkardım. Arkadaşlar kusura bakma böyle basit bir parça çaldığım için ama şu an uygun bir parça olacak. Hadi bakalım. Evet, hazırım. Başlıyorum.
Bu kadar. <laughs> Umarım sesi tanımanıza yardımcı olmuştur. Ukuleleyi hemen alırsanız Jingle Bells çok kolay zaten. Hemen tab sistemiyle, tabi burada notadan bakmadım, kolay bir şekilde hemen öğrenip yılbaşına yetiştirebilirsiniz diye düşünüyorum. <laughs> Başka, başka ne anlatacağım? Bir bakayım. Ha, fiyat konusuna gelelim. Şimdi ben bunu internetten aldım. Tabii ki gidip firmadan almadım. Ben aldığımda daha düşük bir fiyattı ama bugünün fiyatıyla sekiz yüz kırk beş T L. Ee, bu videoyu yakın zamanda izleyenler için şimdi bilgi veriyorum. Yonka Müziğin kendi sitesinde şu an yedi yüz otuz dokuz T L'ye denk geliyor fiyatı. Başka, ben buraya bir şeyler yazdım size söylemek için. Her şeyi anlatmışım, söylemişim. Ee, ha, ukulelenin modeli zaten başta yazıyorum. Midex S P yirmi bir M B S olarak geçiyor. Bu ağaç maun ağacıymış. Benim için çok bir şey ifade etmiyor. Bilmediğim için ve profesyonel olmadığım için. Ama bu videoyu izleyen kişiler de muhtemelen bu, bunu yeni alacak olan kişilerdir. E, bence şahsi fikrimi söyleyeyim. E, aslında her enstrüman için geçerli. İyi enstrüman tabii ki size çok keyif verir. Ama yeni bir enstrümana başlıyorsanız ve ülkenin hali de ortada olduğu için aşağı yukarı biraz, biraz e, fiyat seçimini, yani fiyat performansa bakmanız gerekiyor. Bu alet bilmiyorum ama anlaşılıyor yani hem içeriğinden hem çaldığından hem açıp bir şeylere baktığınızda zaten siz de anlarsınız. Çok zor değil. Ortalama bir enstrüman. Belki ortalamanın bir tık üstü bile olabilir. O yüzden böyle bir enstrüman kesinlikle işinizi görecektir. Fiyatı o kadar pahalı da değil. Şimdi alırsanız işte yedi yüz otuz dokuz T L'ye denk geliyor. Bir enstrüman için ucuz. Yani şöyle yaparsınız. Böyle bir enstrüman alırsınız. Atıyorum bir sene sonra ukuleleyi çok sevdiniz. Yani bunu satarsınız, üstüne biraz daha katarsınız ve daha iyi bir ukulele markasıyla devam edersiniz. Ağaç da aynı o şekilde iyice araştırmış olursunuz, görmüş olursunuz. Ona göre bir enstrüman seçimi yaparsınız. Benim genel hatlarıyla diyeceğim bu. Hani yine bir öneride bulunacak olursam ben yine hani araştırmadan önce de olsa yine soprano alırdım. Çünkü hem ucuz hem yeni başlıyorum. Ne olduğunu görüyorum enstrümanın. E, ukulele çok benlik bir enstrüman değil. Ben piyanoyu daha çok seviyorum.
O yüzden çok büyük bir araştırma yapmadım. Ama dedim ki böyle bir ortalama bir enstrüman alayım, sev-, enstrüman alayım. Seversem de daha pahalısını alırım, daha kaliteli bir şey alırım diye düşündüm. Yani önerim soprano olacaktır. Er-, erkeklerde de tenor, bariton arasında bir seçim yapmanız gerekecek. Baritonun dediğim gibi, e, telleri farklı ilerliyor. G, C, E, A olarak değil de D, G, B, E olarak ilerliyor. Onu da yazmıştım, baktım. Yani onda iş biraz değişecek. O yüzden erkekler tenor alabilirler. İnce sese sahipseniz yine soprano da işinizi görür. Orta ses aralığınızda, aralığındaysanız ve bir tık daha, e, bu enstrümanın bilincindeyseniz konser boyu da alabilirsiniz. Gibi gibi. Yani hocasına sormak lazım. Bu, bunu, bu işi yapan, çalan, bu enstrümanla vakit geçiren birine sormak tabii ki daha iyi olur. Ama benim önerim şu an ilk aşamada soprano işinizi göreceğindendir. Böyle. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Benim için değişik bir video oldu. <laughs> Akort işi tam bir faciaydı. İlk başta aslında bir tane daha çektim ama videonun başında yapamadığım için durdurdum ve kendim akortlayıp çektim. Güzel oldu. Böyle. Umarım sevmişsinizdir. Sevmediyseniz de yani buraya kadar geldiyseniz bir şeyler öğrendiniz. Bu kadar. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Belki bilen birileri denk gelir ve ben de daha fazla araştırırım. O sorulara cevap veririm. Yorumlarda buluşabiliriz. Sevgiyle ve müzikle kalın. Hoşça kalın.